Bekliyorum.
Kafam attı bak yine. Akıl mı kalır bu yerde? İnternetteyim, chatteyim. Yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görememiştim. Bir de webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şak.
Şok.
Oo. O seksi.
Senin de oynatıyor.
O cicileri.
Önüne oynatıyor.
<laughs> Strips. W W W nokta bomba bomba.
Bir saniye Kings.
Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Bir de bir bak daha neleri var. doksan altmış doksan vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kanki.
Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bulacak, dediğimi yapacak.